Tekrar hoş geldiniz. 60 dakika devam ediyor. Yavuz Işık'la devam edecek program. Türkiye Hazır Beton Birliği Başkanı Yavuz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeynep Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir yılın ilk 6 ayını konuşarak başlayalım isterseniz sektör açısından. Veriler ne gösteriyor? Hem maliyetler hem ciro hem de daha fazlası.
Peki. Şimdi öncelikle hazır beton tabii hepimizin bildiği gibi 2023'te bir deprem geçirdik. Bu depremden dolayı 50 bin insanımızı kaybettik. 50 binden fazla ve orada ciddi şekilde binalar yıkıldı. Evler yıkıldı. Orada bir inşaat sektöründe şey var, seferberlik var. Onun dışında Marmara bölgesinde de bir kentsel dönüşüme hazırlık çalışması devam ediyor. Bu minvalde tabii ki inşaatlarda çok önemli bir ürün olan hazır beton yapı malzemesi olarak kullanıldığı için hazır betonda %23'lük bir artış var imalat endeksinde. Çimento imalat endeksinde de %21'lik bir artış var. Bir başka deyişle Türkiye ekonomisi 2023 yılında %4,5 büyürken inşaat sektörü %7,8 büyümüştür. İlk çeyrekte de inşaat sektörü Türkiye %5,7 büyürken inşaat sektörü %11 büyümüştür.
Hı hı.
Bu aslında 2023'ün son çeyreğinde de %4 bir büyüme vardı. İnşaat sektörü orada da 10,8 bir büyüklüğe sahipti. Ciro endeksi bakımından da %128 ciro endeksi artmış. Öbürlerinin ciro endeksleri yani toplam ciro endeksi %84, sanayi ciro endeksi %71, inşaat ciro endeksi %28, ticaret ciro endeksi %84, hizmet ciro endeksi %95. Görüldüğü gibi inşaat ciro endeksi %128 ile başı çekmektedir. Bu da bize şunu gösteriyor Zeynep Hanım, İnşaat sektörü Türk ekonomisinin olmazsa olmazıdır. Bu minvalde inşaat çalışmaları devam etmektedir.
Peki ilk çeyrek verilerini söylediniz. Sonrası nasıl devam etti, ediyor?
Şimdi benim tabii söylediğim Mart sonu itibariyle bu rakamlar. Nisan ayında hep beraber Ramazan bayramını kutladık. Nisan ayından itibaren hem faaliyette hem güven hem beklenti endekste yani bileşik endekste hazır betonda ciddi bir düşüş var. Aynı şekilde konut
Ne kadar, ne oranda var mı veri?
yani şu anda ayda bir ay öncesine göre aşağı yukarı %4 civarında bir düşüşümüz var. Nisan ayının Mart ayına olan oranını söylüyorum.
Evet.
İnşaatta da birinci el konutlarda ciddi düşüşler var. İnşaat ilk el konut satışları ve ikinci el konut satışları aşağı yukarı %10 civarında düştü. Geçen sene Mart ve Nisan ayını baz alarak söylüyorum. Birinci el konut satışları 25 bin, ikinci el konut satışları da 51.484, toplam 75.569 tane konut satıldı. Burada da ipotekli konut satışları, yani krediyle yapılan konut satışları 9.4 civarında. Oysa bizim beklentimiz hep %35'in üstündedir. Birinci ve ikinci el toplam konut satışlarının ipotekli konut satışları kısmının %40 civarında olması gerekiyor ki inşaatta bir aksiyon olsun, bir aktivite olsun.
Peki kentsel dönüşüm tarafına da bunun yansıması oluyor mu? Bir de orada tabii başka meseleler de var. Özellikle sizin sektörünüzü ilgilendiren beton kalitesi meselesi çokça üzerinde konuştuğumuz bir konuydu. Dolayısıyla bu tarafa ilişkin de sektörün nelere dikkat ettiğini sormak isterim.
Teşekkür ederim. Bu güzel bir soru. Şimdi hiç kuşkusuz betona karşı doğru yanlış bir algı yönetimi devam ediyor. Betonla betonlaşmayı birbirinden ayırmak lazım. Beton bir yapı malzemesi. Biraz önce de söyledim. Beton olmadan konutlar olmaz, hastaneler olmaz, işte havalimanları olmaz, yollar olmaz, demir yolları olmaz. Betona mutlaka ihtiyacımız var. Ama betonlaşma başka bir şey. Şimdi hazır betonun inşaatta önemli bir yapı malzemesi. Biz Türkiye Hazır Beton Birliği olarak kalite güvence sistemi diye bir sistemimiz var. Üyelerimizin beton kalitesini sistem ve ürün denetimi olarak inceliyoruz. Türkiye'de de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Piyasa Gözetim Denetimi, EBİS sistemi, Elektronik Beton Takip Sistemi ve Yapı Denetim 4708 sayılı Yapı Denetim Kanunu'yla Türkiye'deki üretilen bütün hazır betonu imalatlarını denetlemektedir. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bu ürün yelpazesinde en çok denetlenen ürün hazır betondur. Bunda hazır betonu denetlendiği kadar hiçbir ürün denetlenmemektedir. Bunu başka rakamlarla da ifade edebilirim. İşte 11 ilimizde yapılan incelemelerde biliyorsunuz 2020 öncesi ve 2020 sonrası diye iki klasa ayırıyoruz. 2020 öncesi ne yapı denetim vardı ne de hazır beton ve nervürlü demir kullanma mecburiyeti vardı. Oysa 2020 4708 sayılı kanun 2021'den sonra hazır betonu ve nervürlü demiri mecbur kıldı ve bunu zaman dilimi içinde önce 2021 sonra 2028'de bütün illerimizde mecbur kıldı. Yıkılan binaların %97'sinde Yapı denetim uygulanmamış, hazır beton kullanılmamış ve nervürlü demir kullanılmamış. Sadece %3'ünde kullanılmış. Burada da bu hatanın da olmaması gerekiyor. Ama orada da binaların yapıldığı yerlere dikkat edilmemiş. Zeminde sıvılaşmalar var. Zemin seçimi, alan seçimi iyi yapılmamış. Veya binada eksiltme ve fazlalaştırmalar var. Yani binada kolon kesmişler, kiriş kesmişler veya üzerlerine kat çıkmışlar, kaçak katlar çıkmışlar. Bu binalar yıkıldı. Bunların oranı da %3 civarında. Ama 2000 yıllar önce yapılan konutların hemen hemen neredeyse çok önemli bir kısmı depremden sonra yıkıldı. Aynı şey İstanbul için geçerli. İstanbul'da da 600 bin konutun yenilenmesi gerekiyor. 85 bin, 90 bin bina tabut şeklinde. Yani geçen gün Küçükçekmece'de böyle bir şey yaşadık biliyorsunuz. Orada bina kendi kendine yıkıldı. O bina 1988'de yapılmış ama ruhsatı da var, inşaat ruhsatı da var. Üzerine 1,5 kat kaçak çıkılmış. Daha sonra binanın en alt katında bir dönerci varmış. O kolonlarını kesmiş. Orada sadece bir insan öldü ama 7-8 insan da ağır yaralandı. İstanbul'da bu tip binalar oldukça fazla. Bunların denetlenmesi de çok zor. Bunların envanterlerinin çıkarılması da çok zor. Ama bildiğimiz bir gerçek var. İstanbul depremi veya işte Marmara depremi kaçınılmazdır. Bu depreme hazırlıkların yoğun bir şekilde devam etmesi gerekmektedir.
Orada bir ivme kaybı olduğunu düşünüyor musunuz kentsel dönüşüm sürecinde?
Şimdi Zeynep Hanım, işin doğrusu ben şöyle görüyorum. Bir mühendis olarak da şöyle yorumlamak durumundayım. Biz aslında Türkler inşaatı gayet iyi yapıyoruz. Sağlam da yapabiliyoruz. Fakat bizim için önemli olan <laughs> finanstır. Yani eğer paranız varsa inşaatı yapabilirsiniz. İnşaata devam edebilirsiniz.
Tamam, tam da bu sebeple soruyorum. Yani orada hani kredi tarafının durmuş olması, oradaki sürecin kentsel dönüşüme bir olumsuz yansıması oluyor mu, yoksa o süreç kendi dinamikleriyle devam ediyor mu?
Tabii. Tabii. Valla işin aslı biraz yavaş gidiyor. Her ne kadar bununla ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığı bünyesinde bir kentsel dönüşüm başkanlığı kuruldu. Burada da biliyorsunuz ciddi kanunlarla ve yönetmeliklerle kentsel dönüşüm desteklendi. Ama İstanbul için 84 milyar dolar para gerektiğini söylüyor Büyükşehir Belediye Başkanımız. Içinde 11 vilayetteki 850 bin konut Köy evleri ve iş yerlerinin yapılması için de 100 milyar doların üstünde bir paraya ihtiyacımız var. Ve bunu kısa dönemde ihtiyacımız var. Bunun işte minimum birkaç yıl içinde bu parayı bularak bu inşaatları depreme dayanıklı, dirençli binalar yapmak mecburiyetimiz var.
Evet.
Benim kanaatime göre sorun tamamen finansla alakalıdır.
Yavuz Bey, son olarak Avrupa tarafındaki düzenlemeler ve size olası etkilerini sormak istiyorum. Yani bu sınırda karbon kotaları hikayesinin sektöre etkisi nasıl olacak? Çünkü sizi de ilgilendiren bir boyutu var bildiğim kadarıyla.
Doğrudur. Şimdi bütün dünya iklim değişikliği için bir takım tedbirler almaktadır. Bazı sözleşmelere biz de imza attık. Örneğin Paris Protokolü'nde bizim de imzamız var. Orada taahhütlerimiz de var. 2026'da yapacağımız, 2030'da yapacağımız, 2050'de yapacağımız taahhütlerimiz var. Bu noktada yeşil dönüşüm, döngüsel ekonomi ön plana çıkıyor. Burada da demir çelik sektöründen sonra çimento sektörü en çok karbondioksit emisyonu üreten bir sektördür. Türkiye'de %11-12 civarında karbondioksit emisyonuna sebebiyet veriyor. Bundan dolayı da bundan sonraki aşamalarda zannediyorum 2026'nın 1 Ocağı'ndan itibaren sınırda vergi uygulaması var. Biz daha karbon ticaret borsasını Türkiye'de kuramadık. Bakanlığımız çalışıyor ama daha elimizde somut bir şey yok. Varsa bile ben bilmiyorum. Onun ötesinde bir de çevresel etki beyanları var. Yani ürünlerin çevresel etki beyanlarını tespit etmek mecburiyetimiz var ve bunların akredite kuruluşlar tarafından onaylanması var. Yani siz bir ürünü ürettikten sonra Avrupa'ya ihraç etmek istiyorsanız bunun bir ürün beyanının olması gerekmektedir. Bu ürün beyanını deklare edemezseniz orada size en üst noktadan karbon vergisi tahsil edecekler. Bizim rekabet etmemiz Avrupa'yla mümkün olmayacak. Biz ciddi bir çimento ihracatçısıyız. 2 yıl öncesine kadar 30 milyon ton civarında ihraç ediyorduk. Geçen yıl epey düştü. 13-14 milyon tona düştü. Biz Avrupa'ya da çok ciddi çimento ihraç ediyoruz.
Evet.
Özellikle İspanya'ya, Hollanda'ya, İrlanda'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne ve eğer bu tebliğleri almadığımız takdirde hem burada alınması gereken teknik bir takım prosesler var, hem de bu işte diğer işin kırtasiye tarafını, işte akreditasyonunu hazırlamak mecburiyetindeyiz.
Evet.
Ama benim gözlemlediğim kadarıyla çimento sektörü özellikle yeşil enerjiye yatırım yapmak için var gücüyle çalışıyor.
Peki.
Yeşil enerji tabii olmazsa olmazımız. Hazır beton sektöründe de hazır beton sektöründeki oyuncular da yeşil enerjiye yatırım yapıyor. Çünkü bizim de çevresel ürün beyanımızda bunları deklare etmek mecburiyetimiz var.
Evet.
Yarın binalar için yeşil sertifikalar istenecek. Avrupa'da uygulanan LEED, BREEAM gibi bir takım sertifikalar var. Bunlar için mutlaka binalara sertifika gerekiyor. Bilinçli alıcı bunlar isteyecek.
Yavuz Işık, çok çok teşekkürler katıldığınız, katkınız, bana eşlik ettiğiniz için çok sağ olun. Yavuz Bey'i uğurlayalım ve hemen Doktor Pınar Arttıran